Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Şükran Karagöl. Bugün sizlerle birlikte Minitab eğitim videoları serimizin Acceptance Sampling by Variables başlığını birlikte inceliyor olacağız. Öncelikle Acceptance Sampling by Variable, Variables kısmı bir önceki videoda işlediğimiz by Attributes kısmından farklı olarak e, nitel ya binary değişken yerine aslında nicel ölçülmüş ağırlık, uzunluk, e, uzaklık gibi değerlerin, scale dediğimiz bu parametrelerin, ölçülebilir sayısal parametrelerin e, kabul örnekleme planını oluşturur. Bunu e, videonun başında aslında size ifade etmek isterim. Attribute'dan en temel farkı bu. Ama buna genel bir bakış yapacaksak eğer ki bu videoda e, by variables, Acceptance Sampling by Variables, yani sayısal verilerle kabul örneklemesinde e, sayısal verilerle oluşturulan kabul örneklemesinin ne olduğunu, ne işe yaradığını, hangi durumlarda kullanıldığını, arka planında ne gibi durumların var olduğunu ve de e, Minitab'da nasıl uygulanması gerektiğini, uygularken nelere dikkat etmemiz gerektiğini ve sonuçların nasıl yorumlanması gerektiğini bu videoda işliyor olacağız arkadaşlar. O yüzden arkanıza yaslanın ve de birazdan e, anlatacaklarımı can kulağıyla dinleyin lütfen. Şimdi Acceptance Sampling by Variables yöntemi bir partinin kalite düzeyinin ölçüm değerleri üzerinden değerlendirilen istatistiksel bir kontrol aracıdır arkadaşlar. Bu yöntemde ürünlerin belli bir spesifikasyon aralığında yer alıp almadığı bu ölçülen nicel veriler aracılığıyla test ediliyor. Örneğin, e, örnek veriyorum, bir rulmanın çapı yirmi artı eksi sıfır virgül beş milimetre sınırında olsun. Rastgele seçilen örneklerde yapılan ölçümler bu sınırların içerisinde kalıyorsa parti kabul ediliyor arkadaşlar. Aksi durumda reddediliyor. Bu yaklaşım Acceptance Sampling by Attributes yönteminden temel olarak veri türü bakımından ayrılıyor. Tıpkı başta ifade ettiğim gibi. Attributes yöntemi yalnızca uygun ya da kusurlu şeklinde sınıflandırılan, yani kusurlu kusursuz, başarılı başarısız gibi nitelendirilen, sınıflandırılan sonuçlara dayanırken Variables yöntemi ölçüm değerlerinin ortalama ve değişkenliğini dikkate alıyor. Bu da aslında onu e, attribute'dan ayıran en büyük özellik. E, değişken örnekleme planlarının aynı alfa üretici riski ve beta tüketici riski düzeyleri de daha az örnekleme, örneklemle karar verebilmemizi sağlıyor aslında bize variable, variables menüsü. Böyle de bir avantajı var. Attributes kısmından farklı olarak bir e, artı trik diyebiliriz. Bir başka ifadeyle attribute planlarında karar kaç kusurlu var sorusuna yanıt arıyor, ararken e, variables planlarında karar ölçüm değerleri kalite limitlerine ne kadar yakın sorusuna dayanıyor arkadaşlar. Bu nedenle değişken örnekleme planları özellikle ölçülebilir karakteristiklerin kontrolü gereken endüstriyel süreçlerde e, daha da etkili ve ekonomik bir seçim olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Evet, aslında genel bakışı gösterdik. Bu analizde kullanacağımız alfa, beta, A Q L, R, R Q L veya L T P D ve de lower upper spesifikasyonları vesaire gibi şeyleri aslında bir önceki videoda anlatmıştık. Bu videoda onlardan bahsetmeyeceğim. Merak edenler veya hatırlamayanlar, bilmeyenler varsa lütfen bir önceki videoya dönüp ilgili kısmı izlesinler. Ee, ben burada direkt Minitab'da menüye erişim ve, e, ne gibi durumların var olduğuna değinmek istiyorum aslında. Bu video diğerine göre birazcık daha, e, uygulama, uygulama, e, baskın olarak ilerleyecek. Dilerseniz hemen vakit kaybetmeden Minitab'da uygulamanın nasıl yapılacağını başlayalım. Şimdi Minitab'da Stat, Quality Tools her zaman bizim menümüzün yoludur. Ardından buradan Acceptance Sampling by Variables kısmında iki tane ayrı alt başlık çıkıyor. Birisi Create Compare dediğimiz bir menü. İkincisi Accept Reject Lot dediğimiz kısım. Şimdi Create Compare ilk işleyeceğimiz kısım. Buraya bastığımızda burada plan mı oluşturmak istiyorsun yoksa mevcut planları mı karşılaştırmak istiyorsun diye bana soruyor. Ben de ona plan oluşturmak istediğimi söylüyorum. Ardından plan oluşturma kısmını seçtikten sonra kalite seviyelerini neyle ifade etmek istediğimi soruyor ve percent defective olarak işaretliyorum. Yüzde olarak gireceğim ben alttaki ilgili alana. Ve A Q L değerini bizim bu kabul edilebilir, e, hat, kabul edilebilir kalite seviyesine bir, yüzde bir ve, e, reddedilecek seviyeyi yani maksimum kalite seviyesini, e, yüzde beş olarak giriyorum. Ardından üretici riskini yüzde beş ve tüketici riskini yüzde on olarak giriyorum. Lower ve upper spesifikasyonları burada şişe, e, ağırlığı içinde biz aslında bir, e, plan oluşturmak istiyoruz. Kabul örneklemesi planı oluşturmak istiyoruz. O yüzden ben şişe ağırlıklarımın dört yüz seksen beş ile dört yüz doksan beş arasında değişmesini, e, umuyorum. Ve de daha önceden bildiğim bir veri seti varsa onda ölçtüğüm standart sapmayı da burada giriyorum. Ben bir virgül yirmi üç değerini ölçtüm, e, şişe ağırlıklarına dair. Buradaki standart sapmayı girdikten sonra lot büyüklüğünü bana soruyor. Ben de on bin tane ürünün bana geldiğini ve bunların aslında kabul örneklemesi için bir plan oluşturmak istediğimi ifade ediyorum. Ardından graf sekmesindeki bütün, e, şeyleri görmek istiyorum, grafikleri. O nedenle işaretledim. Options kısmında da zaten özelleştirilmiş grafik başlığı bulunuyor arkadaşlar. OK'ye tıkladığım zaman karşıma çok basit bir sonuç çıkıyor.
Şimdi metodu gösteriyor bana. E, spesifikasyon limitleri, benim verdiğim standart sapma, lot büyüklüğü. Bunların tamamı benim verdiğim bilgiler. Şimdi burayı yorumladıktan sonra bize örnek genel planı burada sunuyor. Neymiş? on dokuz tane e, örnekleme almamız gerekiyormuş ve burada kritik değerimiz K'mız bir virgül doksan dörtmüş. Peki ben bu K'yı ne yapacağım derseniz K değeri aslında bizim için e, attribute kısmındaki nitel verilerdeki, binary verilerdeki C değeriyle birebir aynıdır arkadaşlar. Yani bu kritik değer e, yorumlanma sadece biraz farklılaşır. Bunu da Minitab bizim yerimize yapar zaten. Bir sonraki menüde bunu görüyor olacağız. Eğer bakın burada da ifade ediyor. Zaten Z dediği bu Z, Z değerine çevirirler aslında. Ortalama eksi alt spesifikasyon bölü bilinen standart sapma. Z U S L dediğimizde üst spesifikasyon sınırı eksi ortalama bölü e, bilinen standart sapma. Yani uzaklıkları ölçüyor ve eğer e, Z L S L yani bu üst değerim K'dan büyükse ve alt değerim de K'dan büyükse bunları kabul et, partiyi kabul et. Aksi durumda da partiyi reddet anlamı taşıyor bizim için. Tabii bunu bir sonraki bölümde göreceğiz arkadaşlar. O yüzden hiç sıkıntı değil. Sadece burada ufak bir bilgilendirme e, yeri vermiş ki bu çok çok güzel bir detay. E, bir sonraki menüde aslında bunu kısaca değinmiş olacağım. Burada da alt kısımda e, kusurlu yüzdesi, yani yüzde bir kusurlu ürünlerin kabul olasılığı yüzde doksan beş, reddedilme olasılığı yüzde dört ve e, ortalama kalite düzeyi sıfır nokta doksan beş, ortalama muayene edilen ürün sayısı dört yüz doksan beş olarak ifade edilirken kusurlu yüzdesi beş olan, yüzde beş olan e, partilerin kabul olasılığı yüzde dokuz, reddetme, reddedilme olasılığı yüzde doksan, ortalama kalite sıfır virgül seksen, kırk sekiz, yüzde kırk sekiz ve e, ortalama muayene edilen parça sayısının dokuz bin kırk olduğu e, görülüyor tabloda. Ve de çıkan parti kalitesinin en kötü olasılıkla bir virgül üç yüz altmış yedi ya da yüzde iki olarak e, çıkacağını ifade ediyor burada yani. En kötü kalite, en kötü kalite sıfır, e, bir virgül üç yüz altmış yedi burada grafikte gördüğünüz gibi yüzde değerinden percent defective dediğimiz yüzde kusuru bir virgül üç yüz altmış yedisi üç yüz altmış yedi kalitesinde çıkar en kötü e, diye bize ifade ediyor. Bu grafik benim en sevdiğim özet grafiği. Şimdi O C eğrisini görüyorsunuz ki yukarıda bunun zaten bilgisi veriliyor. Ha, bunları ne yapabilirsiniz? Power B I'de e, yaptığınız Veri görselleştirmeleri, Excel dashboardlarda gibi e, kullanabilirsiniz. Bunları slaytlarınıza koyabilirsiniz. Çok güzel bir görsel araçlar bunlar. Average Outgoing Quality Curve dediğimiz A O Q eğrisi bize gir-, girdilerin kalitesi, kusurlu oranı, çıktıların kusurlu oranını veriyor. Sıfır kusurlu oranı ise sıfır kusurlu oranıyla çıkıyor. Ha, iki buçuk kusurlu oranı ise de şuralara tekabül ediyor. Ve bizim aslında bir virgül otuzlarda pik yapıyor. En kötü kalite burada ve bundan daha kötüsü olamaz. Bu da A O Q L değeri olarak karşımıza çıkıyor. Bu grafiği böyle yorumlamak mümkün arkadaşlar. Aşağıda da değerleri vermiş. Gayet güzel. Şimdi bunu bu şekilde bitirdik. Değinmek istediğim bir şey daha var bu menüde. O da şu ki Acceptance Sampling by Variables kısmında Accept, Accept Reject Lot dediğimiz kısım. Accept Reject Lot dediğimiz kısımda tamam, ben kabul örnekleme planımı oluşturdum. E, verilerimi de aldım. E, buna göre bir e, kabul veya red kararı vermem lazım. Ama bunu ben kendim elle hesaplamak istemiyorum. Bunlar zaten bilgisayar ortamında, ne yapacağım ben derseniz Minitab sizin için böyle de bir araç sunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada ölçüm değerlerim var kırk tane ve bunu measurement data kısmına atıyorum. K değerini artık şişe ağırlığı için hangi plan yaptıysam oradaki K değerini buraya yazıyorum. Lower upper spesifikasyonlarımı ve bilinen standart sapmamı giriyorum. Ardından OK'ye bastığım zaman arkadaşlar bana genel bilgileri ve Z L S L, Z U S L dediğimiz değerleri veriyor. Neydi? Eğer bu iki değer de K değerinden büyük büyükse parti, e, parti kabul ediliyor. Eğer biri bile küçük olursa and bağlacı ve bağlacıyla bağlanmış. Biri bile küçük olursa parti reddediliyor arkadaşlar ki ikisinin de aslında kabul edilebilir sınırlara düştüğünü ifade ediyor bu. Ee, böylece partinin kabul ettiğini söylemek mümkün oluyor arkadaşlar. Evet. Bu e, analizde bu kadardı arkadaşlar. Çok çok kullanışlı bir analiz. Attribute kadar önemli bir analiz. E, eminim ki çok yerde işinize yarayacak. Kalite birimlerinde çalışacaksanız sıkça bunları kullanacaksınız. Umarım anlamışsınızdır, ifade edebilmişimdir. E, umarım sizlere güzel bilgiler katabilmişimdir. E, eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. E, hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.